Evet, hava bayağı soğuk. Yani kayıtlarımızı attık. Evet. Mükemmel bir iş çıkacak inşallah. Devam ediyoruz. Ne kadar soğuk da olsa. Bugüne kadar tavan lambresi, iç izolasyonlar, yan kava kontralar yerlerine kesildi, hazır vaziyete getirildi. İç tesisatlarımızı geçeceğiz. Su tesisatlarımız gelecek banyoya. Daha sonraki kablo elektrik aksamı aktarımlarımızı yerleştirdik. Gördüğünüz gibi tesisatımız, elektrik tesisatımız komple ana kutuya indiriyoruz. Buraya şu köşede su depomuz. Şu arada bir boşluğumuz olacak. Buraya da hidroforumuz yine aynı şekilde şuralara bir yere monte edeceğiz. Burada ayrıyeten bir su teşkilatıyla ilgili bir panomuz olacak. Neresi müsait düşerse şuradan ötesi yatak bölümümüz. Şuraya onları yerleştireceğiz. Banyomuz şuradan köşe orta direğe kadar yaklaşık 1 metre 5 santim kadar. Daha sonrası şu araya gelecek, koltuğun arkasına. Şurada bir boşluğumuz var.
Webastomuz orada olacak.
Yaklaşık bir Webasto'ya 60 santim bir boşluğumuz burada var. Bundan sonrası dolaplarımız güzel bir şekilde monte edilecek.
Gelecek.
Daha sonrası burası mutfak alanımız. Yaklaşık, evet, şuradan bir 140 santim yatak buradan itibaren yaklaşık 2 metre 190 santim gibi mutfak tablomuz olacak. Baş tarafı kırmalı. Gerekirse kapının dibine kadar mutfak tablamızı, tezgahımızı uzatabiliyoruz.
Tezgah.
Orayı kırmalı yapacağız. Daha sonrası yine buraya bir gördüğünüz gibi kontrol panelimizi şuraya yerleştireceğiz. Şuraya gelecek. Buradan aynen tavan lambaları, işte ekstra spotlar vesaire.
Açma, kapama düğmeler falan burada olacak.
Dış elektriğimiz var.
Hepsi oradan olacak.
Elektrik panomuzla harici kontrol panomuz burası olacak. Şu duş tablamızı evet bu şekilde gördüğünüz gibi buradan inişimizi veriyoruz. Atık su tankımız bu alta gelecek. Arabanın alt tavana monte edeceğiz. Gördüğünüz gibi kapalı alanımız, az önceki bahsettiğim Webasto'muzu şu şekilde daha sonradan mikrodalga buraya planlıyoruz. Burası koltuğun geldiği yer. Şurada yine bir masamız olacak. Koltuğumuz dönerli koltuk. İki kişilik koltuğumuz var burada. Şu koltuğumuzu da tek hale getireceğiz. Bu şekilde işlemimiz devam ediyor. Hava soğuk olduğundan biraz işimiz bayağı bir ağır gidiyor. Hayırlısı inşallah. Öyle de böyle de ne kadar soğuk da olsa bir şekilde bitireceğiz bunu. Yaza hazırlıyoruz inşallah.
Tamam. Oldu.
İşte karşısı oturacak abi. Sen şurayı tut, önce ben oraya oturtayım. Şuraya şöyle kollarını aç şöyle gene.
Açtım. Uy. Bir dakika sonra aşağı in, tamam mı? Hatta istiyorsan hemen in.
Bende ne alakası var?
O dediğim yer sıfır mı Miraç?
Yer olarak burası sıfır.
Tamam. O zaman sıfır.
Şey olarak dışarıda. Hah. O nerede vardı? Ay üçkağıtçı. En sıcağını giymiş.
Alsaydınız bekliyordu orada.
Ne bileyim.
Hangisi makine?
İsmail, çakacağın yerleri baktın mı?
Bir yere atacağız zaten işte.
Nereye atacağım? Vereyim ne? Bununla mı çalışıyorsunuz?
Az.
Hangisini vereyim?
Şimdi az gel oğlum, bir şey vermiyorsun. Şimdi sadece şöyle tutuyorum bana. Aşağı, az bir şey aşağı bastırıyorum. Az bir şey, az bir şey.
Bas.
Böyle tutuyorum.
Tamam.
Tut ayağını, tut.
Farkında bile değil. Baba elin kanıyor ya, farkında mısın?
Heh. Önemli değil.
Farkında bile değil. Şu metal tuttum, elim şimdi yapışacak ona.
Selim kapıyı kapasana. Baban nereye gitti?
Pazara.
Boşuna mı alıyorsun? 140 şey olarak baktığın zaman 10, 30 kişi olsun 1,5 şey 4,5.
Aa İsmail bunun 220'sini geçirecek size. Selim. Selim.
O.
Az gel. Şurada
Yine boşa gitti.
kapının bu tarafında, kapının bu tarafında alet çantalı var.
Akünün. Evet.
Onun üzerinde elektrik kablosu var beyaz. Hemen burada yani. Öyle açılmaz onu bir penseyle menseyle açsana.
Yapamadım.
Biraz daha büyük
Şunu az aşağı çek.
Ver bakayım. Hiç bunu takmadan bunu bir geçirelim. Daha kolay olur. Ver anasını. Ver anasını.
Hangisiydi o? Bunun parçası neredeydi?
Tutucu mu? Aa.
Yapabilecek miyiz?
Dur şimdi bana bak. Sen o kabloyu şuraya kadar çek bakayım.
He.
Yok.
Ne?
Oradan şunu ne yap biliyor musun?
Tamam, bu şuradan iyi sıkışmış. Göremezsin orada. Göremezsin.
Çek bakayım onu. Onu oraya kadar çekeceğiz. O sırtı atlatacağız oradan.
Hı?
Ben şimdi şuradan itikleyeceğim sana lan. Çek şunu.
Çek. Çekiyor. Şuradan geçemeyecek mi? İncelince geçemez.
Az ver.
O yuvarlak tam ona göre. Bak şurası yırtıl.
Hadi. Hadi.
Düzleşiyor. Düzleşmemesi lazım.
İtikle onu oradan. Onu değil la onu. Şu beyaz boruyu itikle, beyaz boruyu.
Beyaz boyunu itikliyorum ben.
Aa şunu ispirali, spirali itikle benden taraf.
Şunu, ha bunu mu? Nereye? Oraya mı?
Şu öbür matkapların şarjı var mı? Ya bunlar bunu mu değiştirip takalım ben?
Yok var.
Kaçtı bir daha atıyorsun enişte. Karşıya geçme. O ne lan enişte? Baksana şuna lan.
Az biraz.
Tamam. Abi nereye gidiyor? Bunu nereye atacağımız belli mi?
He? Ha yok, onu bırak istersen.
Bırakı değil. Abi bunun dışı değil mi?
Yok.
Aha da abi.
Çerçeve yapacağımız yere kadar.
Abi şunun ortasına getireceğiz değil mi?
Tamam ama tam santim olarak bilmiyorum.
Aha. Burası. Şöyle.
İsmail.
Bundan göreceğiz herhalde biz işi ya.
He?
Bundan göreceğiz biz işi.
Bu tamamdı da İsmail.
Aha.
Hatta bak şöyle mi yapsak? Şöyle de. Az bak. Çaksana buraya vidayı. İsmail.
Ha?
Gel buraya vida çak. Ha, şuraya vida çak.
Bura olmuş mu?
Ha, böyle iyi. Tam iyi. Şuna vida çaksana.
Böyle diyorsun ha.
Böyle böyle böyle. Öbür türlü alttan gerdiriyordu, böyle tam oldu.
Ama böyle mi atacağız? Gerçi içeride kalıyor.
Dur sonra zorlarsın.
Buraları uğraşmaya gerek yok. Macun da atmaya gerek yok oralara. Bunun şarjı vardı değil mi sence?
Yok, şarj burada.
Nerede o?
Sana getirdim mi?
Niye uğraştırıyorsun ya?
Ne bileyim. Şarjını değiştirmek gerekiyor.
Zorlamıyor ya.
Tamam. Tam oldu. Aynen. Sabah sabah. Buraya atsan da olur, atmasan da olur.
Buraya dibe atacağım bir tane.
Ama sallanır değil mi?
Buraya bir sacı siliyoruz ya.
Şu iskelet de iyi oldu be. Bak. <laughs> Bak bu aletler elektrikli ya.
Şimdi çok çok güzel oturuyor.
Şarjı tam oldu mu tamam. Yoksa hiç. Oranın parçası yukarıya kadar geliyordu değil mi? Ölçtüydük. Orası tamamdı. Bunların hepsi tamam.
Şurayı ben tam buraya, şunun ortasına.
Aha.
İster buradan ister oradan, nasıl istersen bağlantıyı yapabilirim.
Bu buradan gelecek zaten. Şuradan gelecek zaten bu.
Bu kadar payı var buraya.
Aha, şuradan gelecek. Öbürü de buradan üzerine oturacak.
Zaten şu an sıfırına bindiği için fazlalığını bu tarafa verdim mi?
Aha. Öbürünü de şöyle yapacağız zaten. Yani şununkine gelecek ya. Şöyle olacak.
Şu siyah noktaya bak. Gördün mü? İnce bir pay verdim. Belki bu taraftan lazım olur diye. Bir santim.
Oradan lazım olacak.
İsterse içeri fark etmiyor onu. Bu kadar da girebilirsin ama ben sıfırladım.
Aynen.
Şöyle bak. Şu kadar pay verdim. Ağırlığı yarım santim bu tarafta.
Tamam.
O kadar.
Burada yapacağımız ne var biliyor musun? Şu tarafta tahta olarak. Yine kontradan kullanacağız. Şuraya mı şey yapmak gerekir? Bir tane şöyle mi yapmak gerekir?
Kayıt mı? Orayı mı dolduruyor?
Şöyle olacak ya.
Kısa parçalardan bir tane açacağız şimdi.
Heh, şöyle olacak çünkü burası. Yani şuraya bir tane şey koyacağız. Buraya gelecek ya.
Sonra da kayıt koyalım.
Aa, gerek var mı sen söyle. Şuraya şey gelecek. Bu ikisinin üzerini kapatmış olacak şuraya koyacağımız tahta. Şu ikisine vidalayacağız ama bunu da buralara vidaladığımız için buna gerek bile olmayabilir.
Olursa da yaparız. Sıkıntı yok. Az şunu bir gireyim. Görüyor musun?
Kaç?
İşte sıyırıyor. Az olmadı. Az bırak bakayım.
Kafası sıyırdı o yüzden.
Az bırak.
Çıkartıyorum onu.
Az çıkar.
Bu zaten onlardan değil. Bu acayip bir şey. Baksana nasıl yamuk. Bu başka bir vida ha. Aynen. Merhaba arkadaşlar. Bugün karavan yapımı projemizin
28. günü.
bizi takip etmeyi
Unutmayın.
Ver bakayım şimdi. Şurayla herhalde.
Önce sen bunu camdan çektin.
Ayder'e giderken çektim herhalde. Tavan lambirilerimizin vidaladığımız yerlerini ahşap macunuyla kapatıyoruz. Vidaların başlarını biraz gömdük lambirin içine. Macunla da kapattıktan sonra zımparalayacağız. Kuruduktan sonra hiçbir vida başları falan görünmeyecek.
Don't do this. Don't do ne demek İngilizce? Ha?
Mutluluk.
Don't do. Don't do.
Bilmiyorum işte.
Niye sen 80-90 küsür almadın mı?
Salladım mı?
Nasıl aldın peki sen o 80-90'ı?
Bilmiyorum işte.
İtiraf et.
Atıyor. A, B, C.
İtiraf et.
Diyorum ya işte.
Sallamayla alınmaz. Nasıl aldığını itiraf et.
Doğru salladım.
Doğru sallanmaz. Kaç soru soruldu?
Kaç tane soru soruldu?
Dün sen darp olayı olduğunda buralardaymışsın.
Darp olayı olduğunda buralarda mıymışım?
Kaç tane soru soruldu? Yani öğretmenin kaç soru sordu?
Öğretmenim kaç soru, öğretmen soru sormadı ki.
Tamam, kim sorduysa öğretmen olmayan kişi kaç soru sordu? Sınava girdin ya, kaç soru cevapladın?
Kaç soru cevapladı?
Darp olayı olduğunda buralarda mıymışım?
Hı.
6.
Tek 6 soru mu var? Başka soru yok muydu?
6 soru 6.
Yani 6 sorunu salladın, doğru çıktı 5.
Evet.
Kimden kopya çektin?
Ya enişte.
Kim söyledi?
Bakmadım da.
He.
Arkadaşıma yardımcı oldu.
Az.
Bana bayağı bir yardımcı oldu. İngilizceyi hiç sevmiyorum.
Sevse dersini çalışır dedi. Beni sevmiyor.
Doğru demiştim.
Tamam. Bu sırada yok değil mi başka? Yok. Bu sırada yok.
Bu da yok. Üst katta.
Tamam. Şurada azıcık var. Devam edecek. Sen bir şeyler söyle. İstediğini söyle. Kanalımızı takip et de bilmem ne de.
Abone olmayı unutmayın.
Başka?
Başka?
Gel profesyonel. Şunun kapatsana.